Bizi çocukların yüzüne yayılan mutluluktan tanırsınız. Kurulduğumuz bin dokuz yüz doksan dört yılından bugüne çeyrek asrı aşkın zamandır her gün onları gülümsetmek için çalışıyor, İstanbul'da ve Manisa'daki yetmiş bin metrekarelik alana yayılmış fabrikalarımızda onlar için lezzet üretiyoruz. Bizi Türkiye'nin dört bir yanındaki marketlerden tanırsınız. Türkiye'nin lider yumuşak şeker üreticisi olarak yılda altmış bin tonu aşkın üretimimizi iki yüz elliden fazla araçla ülkemizin dört bir yanına heyecanla taşıyoruz. Bizi yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yanındaki herhangi bir marketin rafından tanırsınız. Türkiye'nin en yüksek üretim kapasitesine sahip fabrikalarımızda tüm dünya için çalışıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya ve Rusya'da bulunan iştiraklerimizin yanı sıra seksen beş ülkedeki marketlerin raflarında karşınıza çıkıyoruz. Bizi o çok sevdiğiniz paketten çıkan renklerden tanırsınız. Sizlere rengarenk bir dünya sunan Bebeto markamızın pazar payını her geçen gün artırıp kategorisinde Türkiye'nin en hızlı büyüyen firması yaptığınız için bizi çok sevdiğinizi biliyoruz. Bizi çeşit çeşit ürünlerimizden tanırsınız. Her yıl yüzlerce farklı ürün geliştiriyoruz. Organik, vegan, vitaminli ve mineralli ürünlerimiz, şekeri azaltılmış çeşitlerimiz, gıda takviyelerimiz ve farklı şekil ve renkte dört yüzden fazla ürünümüzü özenle beğeninize sunuyoruz. Bizi çalışanlarımızın yüzündeki mutluluktan tanırsınız. En önemli değerin insan kaynağı olduğu bilinciyle yaklaşık iki bin yüz çalışanımızla bu yolda omuz omuza yürüyoruz. Bebeto Akademi çatısı altında öğrenme deneyimimizi zenginleştiriyoruz. Etkinliklerimizle çalışanlarımıza ofis ortamında yeni mutluluk alanları oluşturuyoruz. Bizi kalitemiz ve şeffaflığımızdan tanırsınız. Yılda altmış iki kez yapılan denetimlerden gururla çıkıyoruz. Hammadde ve tüm tedarikçilerimizi sizler için özenle seçiyor, ürünlerimizi güvenle tüketebilmeniz için karşınıza helal sertifikamızla çıkıyoruz. Tercihlerinizi önemsiyoruz. İçiniz rahat olsun diye uluslararası geçerliliği olan vegan sertifikamızla ürün yelpazemizi genişletiyoruz.
Bizi raflardaki yeniliklerimizden tanırsınız. Ar-Ge merkezimizle her gün yeni ve cesur projeler üretiyoruz. Ticarileştirdiğimiz inovatif projelerimizle yeni ürünlerin toplam cirodaki payını sürekli artırıyoruz. Ulusal ve uluslararası kongrelere katılım sağlıyor, Ar-Ge merkezimizin çalışmalarının yayına dönüşmesini sağlayacak bildiriler sunuyoruz. Bizi güçlü tarihimizden tanırsınız. bin dokuz yüz doksan dört yılında başlayan hikayemizde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında doğan Bebeto markasıyla yumuşak şeker üretimine başladık. on farklı kategoride her yıl büyüme hedefleyerek vizyonumuzdan ödün vermeden ilerlemeye devam ediyoruz. Bizi büyürken attığımız adımlardan tanırsınız. iki bin on altı yılında ailemize katılan Uçantay firmamızla dünya çocuklarına mutluluk götürüyoruz. Oyuncaklı şeker sektörünün önemli markası Cosby ile çocuklara hem lezzet hem eğlence sunuyoruz. Bizi tanırsınız. bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana yazdığımız başarı hikayesiyle karşınızdayız. Kervan Gıda olarak hedeflerimizi sürekli büyütüyor, sizden aldığımız güçle heyecan dolu yolculuğumuza devam ediyoruz.